Herkese selamlar, merhabalar. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devletlerine bu videoda tablo olarak bakacağız. Ardından başlayacağız inşallah Karahanlılar diyerek. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri neler? Karahanlılar. Arkadaşlar ilk Müslüman Türk devletimiz Orta Asya'da kurulan. Daha sonra kim geliyor? Gazneliler geliyor. Bir diğer adıyla Yeminiler olarak karşımıza çıkacaktır. Kurulduğu yerin ismini aldığından bahsedeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti bin kırk Dandanakan Savaşı sonucunda İran'da kurulmuştur arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. Özellikle İran'da kurulmalarından dolayı resmi dillerin Farsça olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili. Bizim bu videodaki amacımız Orta Asya'da kurulan Türk İslam Devletleri nedir dediği zaman aklına senin Karahanlar, Gazneliler, Büyük Selçuklu Devleti'nin gelmesini sağlamak. Bu üçü Karahan, Gazneli, Büyük Selçuklu Devleti dediğimiz zaman aklına Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri geliyorsa bu videomuz yararlı olmuştur diyelim. Bir sonraki videomuzda Karahanlılardan bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyelim. Allah'a emanet.